Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ghost of Tsushima oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet abi, Yuna'nın üçüncü öyküsüne gideceğiz şimdi. Kara Kurt ismindeki e, göreve gideceğiz. Yan göreve. Bakalım bizi orada neler bekliyormuş görelim. Bulduk Yuna'yı.
Jin.
Yuna. Konuşalım.
What is it?
A child's doll. Stained in blood.
The Black Wolf enslaves children?
Yes. Then he sells them to the Mamushi brothers.
Where is he?
His camp's down this path, but it's crawling with Mongol guards.
Then they will die with him.
I need to be the one to kill the Black Wolf. I had a chance a long time ago, but I... I couldn't.
I can help you. We'll attack head-on. Let him know we're coming.
I want him to feel helpless, paralyzed.
He will. And by the time we're finished, Altan will feel the same.
This way.
Geldim geldim. Atla mı gideydik? İyi mi böyle?
The Mongol. If he sees us, he'll warn the others.
Leave it to me.
Ben hallederim şimdi onu sessizce.
The Black Wolf's camp is through the trees, on the coast.
Let's go.
Nerededir? Burada.
You know this place well.
Taka and I came here after we left Yarikawa. I thought it was a refuge. I was wrong.
Hmm. Ne yapacağız? Moğolları yen. Mantıklı. Böyle bir şey yapalım. Aklıma bir şey geldi. Hmm, ama hepsi gelmiyor. Şunun altına çekmeyi düşündüm hepsini. Böylece hepsini yakabilirim diye belki. Ben bir tanesini yakayım. Aha, hepsini yakabildim lan.
Allah. Yere bakayım.
I don't...
Acısını dindir şunun. Karakurt ortada yoktu mudur? Nasıl yoktur ya? İyice baktın mı? Dindir şunun acısını. Bakalım birlikte, dur ya bir dakika, ben şu çadırın içine bir gireyim. Bakayım burada mı? Dur dur bakıyorum. Yok yok burada yok. Diğer çadırlara da bir bakayım dur. Bakayım burada da yokmuş. Ya bunlara bakmadan sen nereden bildin olmadığını bu arada yani? Çok saçma. Bu ne lan, böyle duman çıkıyor bir yerden. Burada bir şey var. Keten. Burada ne var? İnşallah hayvan yok. Erzak bağımlısıyım resmen ya.
Don't...
Tamam.
The coward likely fled.
He can't get away.
Wait, that Mongol ship offshore. He may be inside.
Hemen yüzek geçek.
We can use...
Ha, kayıkla.
Quickly.
Tamam.
Where is he?
Mongol screams will draw him out.
Tamam.
Whatever you think I've done, Altan forced me.
You enslaved children!
No, I...
You've done it for twenty years! You held me and Taka captive, sold us to the Mamushi slave farm.
Taka. He was my favorite. But the way I remember it, you brought him to me.
I didn't know.
You know, he's yours. Are you all right?
Let's get off this boat. Burn it.
Altan will see this and know we're coming. He'll be forced to act.
Jin, what the Black Wolf said was the truth.
What do you mean?
I met him when we came to Otsuna. He offered me food and a place to stay. I asked if I could bring my brother. He got us drunk. And then Taka doesn't remember, but I do. I was frozen. I could have killed him, saved Taka. But I was too scared.
It's not your fault. Because of you, he'll never hurt another child.
I need some time. I'm going back to the inn.
I'll see you there.
Bak sen şu şerefsize ya. Gölge nazarlığı kazandık abi. Okey. Bunu daha önce kazanmıştık zaten, biliyoruz, tanıyoruz. Ulan şuna bak ya. Bir şey yapmış, alkol falan vermiş, bir şeyler bayıltmış. Şerefsiz herif. Neyse ki intikamını aldı Yuna. Evet arkadaşlar, burada bu bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olarak beş yüz abone hedefine destekte bulunursanız çok sevinirim. Ayrıca videoya beğeni ve yorum da bırakırsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.